Hadi çocuklar, Allah zihin açıklığı versin. Bak dersleri iyi dinleyin ha. Ondan sonra bir not için öğretmenlere yalvarıp durursunuz. Tamam anne tamam, teşekkür ederiz. Benim acelem var. Canan geç kalmadınız ki. Şakir niye böyle koşturup duruyor? Kesin gene Necati abiyle yarışacaklardır anne. Hadi ben de gidiyorum. Hoşça kal. Aa, üstüme iyilik sağlık. Necati koskocaman adam. Niye benim çocuğumla yarışıyormuş canım? Gideyim de şunu Remzi'ye şikayet edeyim en iyisi. Remzi. Bak Canan, gene kaçırdım işte, gördün mü? Ay Şakir. Servisin önünde otursan ne olacak? Arkasında otursan ne olacak? O öyle olmuyor işte Canan. Bak Necati abi yine gerim gerim geriliyor. Üf Şakir. Necati abi seni sever. Giderken de sana yer verir, merak etme. Duydunuz zilin sesini, yarışma başladı. Hayır Necati abi, ben bunu kabul etmiyorum. Haksız rekabet. Aa, neresi haksız rekabetmiş Şakir? Koştuk. En güzel yeri ben kaptım işte. İyi de Necati abi, senin boyun posunla kilon benle bir mi? İşte orası beni hiç ilgilendirmiyor Şakir. Aa, o da ne? Müdür bey? Pardon çocuklar. Zil bozuldu da tamirci gelene kadar idare etmek zorundayım. Miau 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 miau. Nasıl? Zil sesini değiştireyim isterseniz. Bu müdür bey de gerçekten çok ilginç bir adam. Benim kafamda başka bir zil var aslında. Zır diye zırlasanız nasıl olurdu acaba? Zırrrr. Nasıl Şakir? Güzel mi? Zırrrr. Hadi öğrenciler beni yormayın. Herkes dersine girsin çabuk. Necati abi, bu yarış burada bitmez, haberin olsun. Tamam o zaman Şakir. Gel bir tane iddiaya girelim. Bu seferki yeri kapıp kazanan diğer kişinin her dediğini yapacak. Anlaştık mı? Anlaştık Necati abi. Ben kazanacağıma göre ders yapmaya hazır ol bakalım. Matematiği nasıl, değil mi acaba? Şakir, öğretmenler geliyor. Yerine geç. Çabuk. Pardon, 2 2 daha kaç ederdi? Hiç hatırlamıyorum. Vallahi beni ilgilendirmez Necati abi. Derslerine iyi çalış. Çünkü bir gün boyunca sadece benim isteklerimi yapacaksın. O sana göre bir kere öyle Şakir. Sen de biraz yiyip kilo al. Çünkü benim isteklerim de biraz ağır olacak. Müdür bey, merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Size bir şey sorabilir miyim? Efendim Necati, ne vardı? Temizlik ürünlerini daha yeni aldık. Biliyorsun değil mi? Tabii tabii efendim, aklımda. Şey diyecektim. Bugün acaba zili bir iki dakika önce çalabilir misiniz? Çünkü Şakir'le bir yarışa girdik. Onu yenmek istiyorum. Çok ayıp Necati. Küçücük çocukla aşık atıyorsun he. Ayrıca bir iki dakika önce zil çalmak ne demek? Hiç yakışıyor mu sana böyle bir istekte bulunmak? He, adaletli olmaz değil mi müdürüm? Doğru söylüyorsunuz. Pardon, özür dilerim. Peki son zili saat tam olarak kaçta çalacak? Bir dakika, bir saate bakayım. Tamı tamına 15 dakika var Necati. Müdürüm, holü temizledim. Sizin masanın üstünü, bütün öğretmenlerin oturdukları sandalyeleri, her yerler tertemiz. Şimdi hazır ola geçmem gerekiyor. Müsaadenizle acil çıkıyorum.
Yalnız Necati 15 dakika var demiştim ama. Neyse hadi öyle olsun o zaman. Pardon Necati abi. Asansörün önünde ne yapıyorsun acaba? Ne demek ne yapıyorsun Canan? Biliyorsun Şakir'le yarışa girdik işte. Bekliyorum. İyi de dersleri daha çalmadı ki Necati abi. Müdüre sordum Canan. Tam 15 dakika varmış. 5 dakikası geçtiğine göre 10 dakika kaldı demektir. Bu sefer Şakir'i yenmem gerekiyor. Necati abi, bu serviste yer kapma olayını biraz abartmadınız mı acaba? Öyle deme Canan. Hayat memat meselesi. Bir yola girdik, bir daha çıkış yok. Heh, müdür bey koltuğun üstüne çıktı bile. Zır zır da zır zır. Zır zır da zır zır. Ay bu teknik eleman nerede kaldı? Yorulmaya başladım vallahi he. Ben papağan değilim ki ayol. Altı üstü baykuşum. Zır zır da zır zır. Zır zır da zır zır. Ben de lavaboya diye izin almıştım. Gideyim çantamı alayım o zaman. Heh, Necati abi arkasını dönmüş bekliyor. Ben buradaki asansörden ineyim o zaman. O ses neydi öyle? Şakir mi geldi yoksa? Şakir? İnanmıyorum. 15 dakikadır buradayım ama görüyor musun Şakir'i gene kaçırdım. Hadi asansör açıl açıl. Açıl susam açıl. Çabuk ol. Ya niye açılmıyorsun ya? Kızım sayesinde herkesten önce indim. Servis de orada bekliyor. Ve hala Necati abi de asansörde. Şakir, birine mi bakmıştın? İnanmıyorum Necati abi. Işınlandın mı, ne yaptın? Nasıl kaptın orayı ya? Yarın sabah saat 6'da seni bekliyorum Şakir. Servis gidebiliriz. Saçmalama Necati abi. Geliyorum. Bu oyun da çok eğlenceliymiş canım ya. Şakir hadi kalk. Remzi, Necati Şakir'i uyandırmanı istiyor. Çabuk ol. Sıkıldım zır zır zır. Şakir uyan. Bak şimdi kirli çoraplarımı burnuna dayarım. Kalk Şakir. Üf tamam ya, kalkıyorum. Sabahın altısında niye çağırıyorsun Necati abi? Ya Necati abi sen daha uyuyorsun. Sabahın köründe beni niye çağırıyorsun? Çünkü daha uykumu alamadım. Her zaman hayal etmişimdir. İplerle birisi beni oynatsa ve ben de uyumaya devam etsem. Nasıl yani Necati abi? Şimdi ben seni iplerle okula kadar mı taşıyacağım? İşte bak, ipleri de hazırladım. Şimdi onları kollarıma geçir ve okula kadar beni bu şekilde kukla gibi oynat. Ben de uyumaya devam edeceğim. Aa, ama Necati abi. Nasıl Necati abi? Keyfin yerinde mi? Ay pek de ağırmışsın he. Horul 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 horul. Horul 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 horul. Aa Necati, Şakir ne yapıyorsunuz öyle? Tamam tamam çözülün bakayım hadi. Okul burası. İstemiyorum böyle şeyler.
Necati abi uyan, okula geldik bak müdür kızıyor. Lopşur lopşur. Oo, merhaba müdür bey. Böyle gözünü açınca sizle karşılaşmak da pek değişik oldu doğrusu. Hadi Necati abi çok yoruldum zaten. Derse yetişmem gerekiyor. Bir dakika Şakir ya. O kadar kolay kurtulmak yok ki. Daha bir sürü görev seni bekliyor. Ben gideyim de müdürle biraz ilgileneyim. Yok bu böyle olmayacak anlaşıldı. En iyisi ben Necati abiye hipnoz uygulayayım. Necati abi bir dakika bekler misin? Necati abi elimi takip et. Elimi. Tamam mı? Bundan sonra her dediğimi yapacaksın. Tamam Şakir, anladım. Her dediğini yapacağım. Şimdi git bütün rutin işlerini kendin yap Necati abi. Benim derse yetişmem gerekiyor. Anladım Şakir. Daha sonra görüşürüz. Hoşça kal. İyi iyi güzel güzel. Bundan sonra artık kendi işime bakabilirim. Hayır Şakir, haksız rekabet yapıyorsun. Bu oyun öyle oynanmıyor. Siz de kimsiniz? Çekişmeli İddia Kurulu Başkanı. Sonuçlarına katlanarak kaybettiğini yaşaman gerekiyor. Ama efendim. Olay bitmiştir Şakir. Cezalısın. Necati abinden özür dileyip sana helallik verene kadar bu şekilde hayatını devam ettireceksin. Ayrıca akşam kararına kadar bunları başaramazsan sonsuza kadar böyle kalabilirsin. Şimdi gidip diğer iddiada kaybedenlerle ilgilenmem gerekiyor. Hoşça kal. Ama bir dakika. Beni böyle bırakmayın. İmdat. Necati abi tamam söz. Senden özür diliyorum. Ay şimdi Necati abi nerededir acaba? Herhalde koridordadır değil mi? Necati abi. Heh, Canan geliyor. Canan, Canan. Aa, Şakir bu fanusun içinde ne işin var? Beni acil kurtarman gerekiyor. Necati abiyi bul. Ondan helallik almam lazım. Yoksa sonsuza kadar böyle kalacakmışım. Ha, gene yaramazlık yaptın değil mi Şakir? Aferin sana. Nerededir şimdi bilmiyorum ki. Kesin şu ağacın altında lahmacun yiyordur. Hadi Canan. Tamam Şakir, hemen bulup geliyorum. Hadi Necati abi hadi. Canan ya, bir lahmacunumu yedirmedin ha. Ne istiyorsun anlamadım ki. Arkana bak Necati abi. Bakıyorum. Aa Şakir. Ne arıyorsun onun içinde? Necati abi seni hipnoz etmeye çalıştım. Verdiğin görevleri yerine getirmedim. Eğer bana helallik vermezsen sonsuza kadar böyle kalacakmışım. Çekişmeli iddia başkanı öyle söyledi. Necati abi helal ediver gitsin hadi. Babama söylerim sana tam 10 tane lahmacun ısmarlar. Peki bundan sonra sana nasıl güveneceğim Şakir? Ya her seferinde beni kandırırsan? Yok Necati abi yok. Ben dersimi aldım. Vallahi bak. Tamam Şakir tamam. Helal ediyorum. Yalnız Canan babana söyle 10 tane lahmacunu akşam kapımda isterim he. Ona göre. Kendi ellerimle yedireceğim sana Necati abi. Çok sağ ol, teşekkür ederim. Hii, lahmacunlarımı karıncalar yiyecek şimdi. Yetişin.
Evet Şakir, aferin. İyi iş çıkarttınız. Ay, korkuttunuz beni. Siz de kimsiniz öyle? Dedim ya işte Canan. Çekişmeli iddia başkanı. Şakir, size iyi sohbetler. Karnım çok acıktı. Eve gidiyorum. Efendim söz veriyorum, tamam. O fanusta nefes alamadım vallahi. He. Bir daha iddiaya falan girmiyorum. O da ne? Galiba birisi daha çekişmeli iddiaya hile karıştırıyor.